Hı hı. Bir uzanıver şimdi. Bağırsakların hareketleri burada gözüküyor zaten şurada. Böyle hareket ediyor. Bağırsaklar sadece derinin altında burada. Şimdi ayaklarını biraz önce gösterdiğim gibi kaldır. Öbürünü de kaldır. Fıtık. Belli. Tamamında var. Yamayla onaracağız bunu. Tamam. Tamam. Öyle. Bir de uzaktan. Şimdi öbürü. Kaldırabilecek misin?
İkisini bir mi?
Dene bakalım bir.
Yok.
Bir dene. Yardım edeyim biraz. Tut bakayım böyle. Var mı şişme karnında? Peki. Tekrar bir dene bakalım, ayaklarını kaldır. Ha, bu kadar.
Bir tanesini tutabiliyorum.
Tamam. Güzel. Ama çıkmıyor şey. Hiç çıkmıyor, evet. Ellerinden de kontrol et şimdi. Bak korkma. Tekrar böyle bir kalkacakmış gibi yap hafif. Şişme var mı? Eskisine göre. Yok değil mi?
Yok hocam.
Yani yırtık bir yer yok. Çok iyi.
Diğer tarafın daha yüksek olma sebebi nedir hocam? Ödem falan mı?
Yo, burası yama var burada ve yamadan sonra deriyi de topladık.
Evet.
Onun için daha düz gözüküyor şu anda.
Ha, orası orası orijinal hali yani diğer tarafı.
Ama orada fıtık yok şu anda. Evet, orada çok şey yok ama yamanın ucu ta buraya kadar gidiyor.
Evet.
Evet. Fırat eline sağlık, sağ olasın. Dene bakalım şimdi. Evet, iyi.
Doğru.
Bir daha. Öncekine şöyle çok daha iyi. Maşallah çok çok iyi.